Topluyoruz. Çok zevkli değil mi Ada? Arkadaşlar ormanda çiçek toplamaya geldik biz bugün.
Bugün nereye geldik? Çiçek toplamaya geldik değil mi Adacığım?
Evet. Çok heyecanlıyız.
Ada?
Çiçekleri topluyoruz.
Bugün çiçek toplamaya geldik. Hadi gidelim.
Evet. Hadi bakalım toplayalım o zaman.
Aa,
Ay çok güzel papatyalar olmuş. Papatyalar çok güzel değil mi Ada? Evet, sen topluyorsun. Değişik değişik topluyor musun?
bir tane daha ister misin?
Evet, çiçek topluyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir ormandayız. Çok güzel çiçekler topluyor Ada, değil mi Ada? Sonra belki onlardan taç yaparız. Aa evet, deneyebiliriz. Papatya tacı yaparız. Gelin bakalım birazcık gezinelim şurada. Ay Mümin, burası biraz karanlık. Yani cadıyla bir bağlantısı var mıdır buranın Mümin?
Yok.
He?
Yok ama buranın bir rivayete göre cadı burada yaşıyormuş.
Cadının evi burada mıymış?
Dikkat etmemiz gerekiyor.
Kokusunu buldum.
Cadının kokusunu mu buldun? Aman adacığım dur şimdi almayalım, cadı falan demeyelim. Ben korkuyorum ya. Öyle deme.
Evet.
Kokusunu buldum.
Korkmayalım.
Merhaba, hoş geldiniz evime çocuklar. Burası benim evim. Beni konuşuyordunuz değil mi?
Evet. Aa, Ada cadı.
Hoş geldiniz.
Ada.
Peki evime geldiyseniz benimle bir oyun oynayacaksınız.
Hayır.
Buradan kaçamazsınız. Beni dinleyin. Durun, gitmeyin dedim size. Beni bekleyin dedim size. Kaçmayın. Oyun oynayacağız sizinle. Hiçbir yere gidemezsiniz. Annenizi sakladım zaten. Buraya gelin. Neredesiniz? Yakalayacağım sizi. Benimle bir oyun oynayacaksınız.
Kaç Ada.
Benim evimdeyseniz benim oyunlarıma, kurallarıma uyacaksınız. Durun dedim size.
O ne?
Hayır, o benim değilim. Ver onu bana küçük kız. Çabuk onu bana vermelisin geri.
Çabuk çabuk çabuk.
Ver dedim sana.
Sihir yap.
Aa!
Cadıyı ne yaptın? Oyuncağa çevirdin. Cadı oyuncağa döndü Ada. Aferin. Bravo. Çak. Ne yapacağız şimdi bunu? Eve mi götürelim?
Evet.
Eve götürelim değil mi? Tamam. Aa cadı. Annene ne diyeceğiz peki? Bu oyuncak deriz. Söylemeyelim. Çok korkar yoksa.
Tamam.
Tamam mı? Bunu normal oyuncak diyelim. Korkmasın.
Tamam.
Merve, Merve.
Mavi, mavi.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Cadı oyuncağa
Ben çiçek topluyordum burada. Siz ne yapıyorsunuz ya? Neredesiniz siz?
Sen iyi misin? Başımıza neler geldi?
dönüştürdük.
Nasıl cadı? Bakayım Ada.
Cadı.
Ver onu, at gitsin burada. Ne bu ya? Allah Allah, cadı. Gerçek cadı mı bu?
Başına bela almasın. Ver onu bana.
Ne yapacaksın?
Bunu saklayacağız.
Hayır, onu ben eve falan sokmam.
Büyük bir kutunun içine koyacağım.
Hayır, kaldırın onu. Saklayın burada, bırakın burada, bırakıp gidelim onu. Bir de evimizde canlanır falan, ben istemem öyle cadı madı. Koy Mümin. Hadi onu bir yer bulup saklayıp gidelim.
Saklayalım mı adam?
Hadi artık, ben çok korktum bu ormandan.
Hadi kaçalım artık. Hava da kararıyor.
Hadi götürün.
Artık gidelim.
Şu ağaç dibine bırakalım mı, ne dersiniz?
Bırakalım bence.
Ay ben de tam çiçek topluyordum, sizi arıyordum. Neredesiniz diye bağırıyordum.
Başımıza neler geldi? Cadı saldırdı bize.
Gerçekten mi?
Evet, adayla çiçek topladık.
Ay.
Bir anda cadı çıktı karşımıza.
Ben size dedim ama bu orman tehlikeli dedim ama. Nereye koydun anneciğim onu? Heh, tamam. Burası iyi mi Mümin?
İyi bence. Kalsın orada.
Ağacın dibinde, tamam. Hadi yürüyün gidelim gidelim gidelim.
Hadi gidelim hadi.
Bırakın şimdi canlanır manlanır gene başımıza iş açmayalım.
Hadi.
Yürü Ada ya.
Hadi ben çok tırsım.
Yürü.
Hadi gel.
Çabuk çabuk koşun, ben de geliyorum. Beni de bekleyin. Durun durun durun. Aa Mümin. Arkada bir şey mi var?
Bizi bir şey mi takip ediyor?
Nerede?
Baksanıza karşıda. Labubu değil mi bu ya? Bu orman değişik, tehlikeli bir ormana dönüştü sanki.
Çabuk çabuk yürüyün çabuk. Burası tehlikeli.
Bir dakika. Uzaktan geliyor sanki.
Bu orman sihirli bir orman.
Sihirli ormana getirmişsin bizi.
Tamam.
Cadı çıktı, labubu çıktı karşımıza.
Hadi kaçalım buradan. Çabuk çabuk hadi.
Mina.
Bu cadının arabası.
Mümin bize yaklaşıyor galiba. Baksana Mümin, korkmaya başladın.
Cadının arabası.
Evet.
Acaba bizden bir şey mi istiyor bu labubu?
Yo hayır. Hadi kaçalım arabaya.
Hadi yürüyün, araba neredeydi? Bu hala geliyor. Yok yok, kaçalım bence biz. Koşun.
Kaçalım arabaya kaçalım.
Labubu geliyor yoksa. Allah Allah. Bir cadı geliyor, bir ormanda bir labubu sardı peşimizi. Bilmiyorum neler olacağız daha bakalım. Yürüyün. Ay sihirli değneği de mi aldın kızım eline? Cadı bize... Bak bir şey söyleyeceğim. Bu sihirli değnek yüzünden cadı bize gelebilir. Mümin. Aa, işte orada Mümin geliyor galiba. Ya kaçıyoruz kaçıyoruz, geliyor gene. Bunda kaçtık. Bakın arkada kaldı.
Hadi gidelim çalıştıralım.
Arabadayız. Ah!
Ah önümüze.
Karşıya geldi bu sefer de. Nasıl kaçacağız?
Çabuk geri kaçıyorum çabuk.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Çabuk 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 çabuk.
Ay, yanımızda kalsın. Orada orada işte arkada. Gidiyoruz. Görüşürüz Labubu. Görüşürüz, biz gidiyoruz artık.